Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Roblox'taki gizemleri arayacağız. Evet arkadaşlar, yanımda kuzenim var, Ömer. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Şimdi ne yapacağız burada? Bekle ben gireyim bir Roblox'a.
Ee,
Arkadaşlar bu sefer, bu sefer Azerbaycan'da çekeceğim. Arkadaşlar abone olmayanları görüyorum şu anda. Abone olmazsanız sizin kapibarolunuzu koparırım.
evet, like da atın, hatta kalp.
Like ne? <laughs> Ya like ne oğlum?
Like demiyorum, like like.
Ya like.
Like da atın hatta like. <laughs>
Like da değil oğlum. Like nasıl? <laughs> Çocuk bak çocuk Ömer kuzenim diyor ki like like diyeceğine like dedi. <laughs> Senin yüzünden.
Like atın hatta hype da atın, hype.
Hike ne oğlum? Hike ne?
Hype vallahi ben kendim duymuşum YouTube'da.
Ha. <clears throat> Arkadaşlar
Bir, zaten bildirim açsalar tabii videolardan bildirim gelecek. Tam tele video çıkınca.
<clears throat> Arkadaşlar ilk önce bu oyunu oynayacağız. Arkadaşlar oyunun ismi söylemeyeceğim size. Bir bakmayın oyunun ismine. Ya zaten görüyorsunuz ki. Veya yok, İngilizce yazdığı için anlamıyorsunuz. Bak gel, gel. Bekleyin arkadaşlar. Kapibarolo. Kapibarolo. Kokosini. İki dakikalığına A F K'yım. Bekle keseyim ben şurada.
Kesin mi?
Evet arkadaşlar, ne yapacağız bugün? Otursana. Otur.
Evet, giz...
Yere otur, yere otur, bir şey olmaz.
<laughs> Evet, giz... Ay, bizim bu Ayhan arkadaş gizli yerleri bulacak. Ben de tabii buldum yani, gizli yerleri gösterdi.
Aa! Ya gözlüğümü çaldılar.
<laughs>
Çok çirkinim.
Olsun lan. Ne olacak?
Heh, yapalım şunu. Ya her dakika yetmiş Robux karşılığında sihirli halı halı malı.
Şu Şu an bir biz videoda güldük ya. Kesin onlar da gülüyor. Gülmekten artık karınları pat artık karınları patlamıştır gülmekten kesin.
Valla izleseler tabii görecekler. Yani bence de gülerler. Aa, aman konki koko. Şimdi
Can gitti.
size yani gizem göstereceğim. Aa, aşağı düştüm. Lan.
Aa, aa, aa.
Size gizemlerden bir tanesini göstereceğim. Ban yiyeceğim. <clears throat>
Ee, evet şu an
Koş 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 koş. Bak sihirli halı var şurada, alalım. Yani bu normal bir bu sahte.
bence bebekler buna bakmasın. Bence bebekler burayı geçebilir isterseniz. Çünkü burası çok sesli olacak.
Arkadaşlar.
Ban.
Arkadaşlar.
Evet, ban yiyeceğiz.
Bu ses acayip korkunç olacak. Yani bilmiyorum, duyabilecek misiniz?
Evet ve ban yiyeceğiz.
Duyamazsınız da bir şey olmaz yani.
Ve ban yiyeceğiz.
Yani evet.
Ekran siyah. Bismillahirrahmanirrahim. Ay ayrılamaz çabuk.
Evet arkadaşlar, size söylediğim şey buydu. Buydu. Hep bu oyununda bir de başka bir şey daha var. Ne göster?
Abi bir tane daha son vardı lan.
O son acayip.
Of, o kızlar vardı böyle. Kız, bir tane kızlar vardı, her yerde toplanmıştı.
Ha, bize doğru böyle yüzleri falan korkunç.
Evet, sonra oyundan bir yere ışınlanmıştık. Yani orayı, evet oraya bence yani bebekler bakmasın yani.
O, o yer daha korkunçtu. Eğer küçükler izlemesin.
Küçükler bakmasın şu an. Evet gerçekten.
İzlerlerse gece altlarına bok yapabilirler.
Evet ben şu an bu Ayhan dün bana öyle bir videolar gösterdi ki ben şu an ben şu an yatarken yatarken o kadar korktum ki rüyamda.
Hayır, saçım, saçım çok çirkinim.
Oğlum adamın gözü çıkıyordu lan. Çok korktum he. La onlar nasıl videolar ya?
Hı.
Bir tane bütün hikayeler diye bir video var. Onu görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bir çocuk.
Topal diye bir tane e, yayıncı çekiyordu, videocu.
Evet. Ya.
Oğlum sen niye öyle oturuyorsun ya?
Ben ne bileyim lan. Neyse.
Evet, diğer gizemleri de göstereceğim size.
Evet şu an ikinci gizem var. O da bir gizem e, saçla alakalı.
Hayır, o saçı zaten yaptık.
Yaptık mı lan o saçı? <laughs> Birinci gizem yaptık. İkinci gizem şey değil miydi? Saç.
Yok, ikinci gizem saç zaten diğeriyle aynı.
Hmm. Bir de kırmızı bölge var.
Ya a, oğlum vurmayın.
O kırmızı bölgedeki arkadaşlar şu gri yer var ya.
Vurmayın, vurmayın, vurmayın.
Orada diyor ki sakın oraya gitmeyin. Onun orada resmi var. Oraya gidiyorsunuz orada.
Sizi burbaloli yapıyorlar.
Evet kıpkırmızı oluyor lan.
Bombardilo, krokodilo, spioni.
Böyle etrafta kızlar oluyor. Yüzleri falan korkunç kafalar dönüyor. Ekran kıpkırmızı oluyor. Sonra sizi bir oyuna ışınlıyor.
Evet.
Oğlum söyleme söyleme. Onlar kendileri görsün.
Tamam ama yani ben sadece söyledim.
Bat sarışınlar.
Onlar şu an başka bir şey tahmin ediyor.
Bat sarışınlar, at sarışınlar.
Belki de. Ya da bilebilirler yani.
Babayla zor yarışırlar. Babayla krokodil yaparlar. Kroko kroko kroko. Ben şurada neden keltoşum? Keltoş babalı koş. Na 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 na.
Ben şu an hiç yani videoya gelmedim ya.
Na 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 na.
Şu an videoda beni ilk kez görebilirsiniz.
<laughs> Ya trollcü var. Ne yapacağım?
Trollcü mü var?
Evet.
Trollcü varsa beklemen lazım anca.
Kim? Kim ne oğlum? Nasıl bir şey? Okey.
Sarı yere at.
Oyna buranın çok aşağı düşersin yani. Bat sarışınlar. Baba trolleri nasıl trolledi? Bat sarışınlar, at sarışınlar.
Oha lan patlattı.
Baba.
Evet bu sarı yere atladık. Burası şey Roblox.
Krokodilo. Babayla çok krokodilo yaparlar. Babayla çok krokodilo yaparlar.
Evet sonra mavi bölge. Mavi bölgeye gireceğiz sanırım burada. Çünkü mavi renk var.
Hayır. Oğlum hep trollüyorlar ya.
Basamak basamak basamak. Hayır. Evet.
Yine.
İkinci gizem bu. Sanırım. Ve üçüncü gizem var, o da
Krokodilo. Biz bombardilo olup herkesi öldürüyoruz.
nasıl öyle öyle miydi lan?
<laughs> Yok yok öyle değil.
Lan geyik o şey vardı, Bendigo. Bendigo oyunu vardı. doksan dokuz gece hayatta kalma.
Ha.
Lan ne yapıyorsun Ayhan ya? <laughs> Korkunç korkunç.
Okey.
Hareketler yapıyor ya.
Bakalım kaç, yedi dakikadır çekiyoruz boş boşuna yani. Ama
yedi de dakika mı yok artık ya. Zaman bu kadar hızlı mı geçti gerçekten?
sekiz dakika oldu.
Yuh artık.
Oyunda kimse yok ve çok güzel. <clears throat> Babayla çok krokodilo yaparlar. Babayla çok krokodilo yaparlar. Kroko kroko.
Allah hala burada duruyor, burada dinliyor ya.
Kroko krokodilo ne oğlum? Krokodilo ne oğlum?
Bak arkadaşlar şu resim var. Az önce o kırmızı bölgede göreceksiniz o aynı resmi.
Donginin osuruk olsun.
Bak o resmin fotoğrafını çekin.
Ringo.
O başka bir video alın.
İyi ki doğmadı senin krokodil.
Başka bir telefon alın. Ayhan parkuru yapıyor. Başka bir telefon alın ve o resmi çekin.
Ama arkadaşlar
Sonra o kırmızı bölgedeki resmi çekin. İkisi de aynı resim. O yüzden oraya gitme diyor.
bakın arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Sakın ve sakın o bölgeye gitmeyin. Giderseniz o bölgede hapis olursunuz.
Evet arkadaşlar o kırmızı bölgeye gitmeyin.
Bir de arkadaşlar eğer o saç yerlerine falan giderseniz sesi kısın.
Bak sarışınlara.
Çünkü çok korkunç bir ses.
Evet.
Eğer sesi kıssanız hiçbir şey olmayacak. Sadece ban fotoğrafı olacak. Bir de simsiyah yer. Hiçbir ses gelmeyecek. Yani korkunç bir tarafı yok. Sadece ses var yani.
Evet, korkunç bir ses.
Ama o ses bana tanıdık geldi. O ses bana vallahi tanıdık geldi. Bu yanlarda da kaybolan in, işte çocuklar falan var.
Bendik mi?
Missing.
Misik bu kadar garip miler?
Yani kaybolmuşlar. Belki o çocuklar olabilir.
Herkes bu... Belki bu çocukların bağırma seslerini çok korkunç bir hale getirmişlerdir.
Ya da
Acı çekerken.
onlara o kırmızı bölgedeki kızlara mı dönüştürdüler yoksa? Ne yaptılar?
Krak.
Klon mu yaptılar yoksa?
Yok ya, onları bence can can onları falan dövüyorlardır. Ya da organlarını sökerler.
Arkadaşlar bu arada bu oyunda bir tane birisi var. Adı B harfiyle başlıyor. Yani bu adı tahmin etmeniz zor olabilir yani.
Hani size ipucu vereyim, doksan dokuzda.
Şu an bir tane karakter var. Adı B harfiyle başlıyor.
Evet, evet arkadaşlar. <coughs> Ulaştık oraya. Şimdi iyi izleyin.
Evet arkadaşlar. Şu an Ayhan o karakteri bana dedi. B harfiyle başlayan ama Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı oğlum, korkudan altımı işedim. As bu daha kork.
Benim şu an vivim geldi.
As bu da.
O yüzlere bakmayın, o yüzlere bakmayın, o yüzlere bakmayın.
Hayır.
Ayhan bakma. Bakmayın, bakmayın. Jumpscare atarlar bak.
Bir dakika. Ana, çok garipler.
Gözleri takip mi ediyor? Gözleri takip ediyor. Sanki.
Da. Lan ne oluyor?
Arkadaşlar bir şey gelecek, tamam mı? Böyle. Asla hatırlamıyorum.
Harbi ya krokodili.
Aynen
Krokodil Krokodillo ne?
Ne yapayım ben?
Bombardi. Ve oyunda sonsuza, oyunda sonsuza dek kalacaksınız. Yani bu oyunda. Ben çıkmayı biliyorum.
Evet, o kareden çıkıyorsun.
Lan! Lan geyik.
Geyik mi? Ben de go.
Oğlum bu Satkit değil mi?
Saat git. Mi? Arkadaşlar biz şu an Saat git mi? Nasıl gördük lan? Bendigo geldi. Arkadaşlar doksan dokuz gecedeki bir geyik, oyunu bilmeyen varsa YouTube'dan izlesin.
Ya! Ya!
Sonra oyunu oynayabilir.
Krokodilo, bombardilo, go, spionino, go.
Arkadaşlar oynayanlar korkuyor. En korku oyunu yoksa bebekler oynamaz.
Evet, bebekler oynarsa geceleri altına zor zor bin koruyor.
Ve rüya, yani rüyasında çok kötü şeyler görürler ve aklına geldi. Videoda da söylemeyeyim lan, ayıp olur şimdi.
De zor tin taparlar. Bombardi, krokodil.
Şu an bak eşitiyor musun? Allah belanı versin, ne oldu lan bunlara? Ayhan artık çık ya şu oyundan. Ne pa... Ne lan? Lan, lan, can gidiyor. Ses geldi şşş diye. Öldüler mi lan sesi?
Evet. Evet, canım gitti benim.
Ses geldi. Çıkmak iki parkur var. En yükseğe kadar çıksak bu oyun sonsuz. Baksana ucu bucağı görünmüyor.
Ama ben nasıl görüyorum?
Lan dışarıya çık. Bir dakika.
Saça gidersek ne olur?
Arkadaşlar biz niye oyundaki sadece bloklar böyle olmuş? Niye başka bir şey değil? Oyundaki sadece blokları böyle. Başka bir şey yok değil mi?
Evet.
Bir de canımız gidiyor. Artı artı. Bak lazer var. Yerde lazerler var ve lazerler
Hayır, aşağı düştüm. Ama fark etmedim onu.
bütün bloklar aynı renkte.
Bir dakika lan. Aşağı düşersem ne olur?
Oraya gitme. Ayrı ayrı.
Aa, ne oldu lan? Aa, bizi yine ışınlattı.
Yeni ban yedik. Aa. Ne oldu? Arkadaş gizemi de bir tane daha gizem var. Bu gizem nasıl biliyor musunuz? Arkadaşlar bak şu kırmızı bölgeye yine tekrar giderseniz bu sefer siz yorum yapmamanıza rağmen size yorum yaptırıyor. Çıkalım. Doğru ya, çıkamıyoruz. Neyse ben şuradan.
Ya kareden çıkabiliyorduk.
Şuradan arkadaşlar böyle yapıp çıkıyorsunuz. <clears throat> Haberiniz olmasın.
Evet arkadaşlar.
E biz on on beş dakikadır çekiyoruz.
Oha lan, oha lan, oha lan. Şu an iki saat geçmiştir belki de.
Ee, şimdi bu oyunumuzun ismi Krokodilo Şimpanzini Bananita Dolfinita.
Evet arkadaşlar, box, yumruk boksu. Ya bir sus be Ayhan ya, bir sus sus.
Ya ya ya. Şuradaki gizem de buradan arkadaşlar. Arkadaşlar bu gizemden de böyle gidiyorsunuz.
Neden?
Evet. Dümdüz yürüyorsunuz sadece.
Arkadaşlar söyleyeyim, bir kedi alayım mı?
Lan çıkış kapısı.
Ve arkadaşlar burada gözler var ve
Lan gel. Çıkış kapısı var. Aa, tekrar ışınlandım.
Ayhan o gözlerin yerine bir tane siyah adam vardı.
Evet.
Onun üstüne gidince evet arkadaşlar burası çok fena. Buradan gidiyorsunuz ve oyun sizi bir yere ışınlanıyor. Aa, aynı yer, dur. O siyah adama gideceğiz ve oyun bize bir şey yapacak. Bakın hem de iki boyutlu. İki boyutlu arkadaşlar. İki boyutlu. İki boyutlu. Hata dört yüz üç, hata dört yüz üç, hata dört yüz üç.
Error, error, error. Aa.
Evet arkadaşlar burada her şey kırık ve orada ölü birisi var.
Buradaki.
Ve orada bakın kara delik gibi bir şey var. Oraya gidemiyoruz.
Allah Allah.
Merdiven kırık.
Hata. Aa, bu.
Evet arkadaşlar bu şu an önce evet arkadaşlar yardım et.
İşte sen.
I S yo. Yo will
Sen benim arkadaşlık isteğimi kabul ettin.
yardım et diyor kan şeklinde. Merdiven kırılacak sanırım birazdan. Ortası kırılacak. Bazı yazılar da var arkadaşlar.
Lan.
Seni öldüreceğim gibi şeyler var.
Lan.
Arkadaş.
Lan benim suratıma ne oldu?
Orada siyah birisi var arkadaşlar, görüyor musunuz? Orada siyah birisi vardı ve ışınlandı.
Arkadaşlar sesi kısmak zorunda kaldım. Yani ben çok korkuyorum.
Ama arkadaşlar siz sesi aç. Peki
Açarsanız altınıza zor bonk yaparsınız.
arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim lan. Mesela biz videoda...
Onları s-
Arkadaşlar o neydi?
Oh, kalbim kalbim kalbim. Ay, güp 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 güp.
Arkadaşlar bu arada bu arada biz videoda sesi kısınca, siz videoda sesi yükselttince oyun bug'a mı giriyor? Bob geldi, Bob geldi, Bob geldi, seni öldüreceğim falan diyor, yardım et falan filan.
Ben bakmayacağım arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar şu an bakmadan oynuyoruz ama ben hafiften de bakıyorum şu an.
Sesi zaten çok kıstım. E bu benim iki milyarda bir rüyama girebilir.
Oo. Oğlum biz oyuna girince öyle bir jumpscare çıkmamıştı ama ya.
Evet.
Biz en son ban yemiştik. O tam sen Ayhan sen zıplayınca biz ban yedik. <coughs> Sonra Roblox'tan çıktık artık dün. Bu arada arkadaşlar videoyu biz bugün çekiyoruz. O yüzden videoyu kaydedeceğiz. Siz de izleyebileceksiniz.
Ne diyor? Diyor insanlardan nefret ediyorum.
Allah belanı. O zaman karakterimizi robot ya da kedi mi yapsaydık?
Dur dur dur, ne olmuş?
Among Us mı lan bu?
Bob sizi her zaman izli.
Box eldiveni var. Box sizi her zaman.
Bob sizi her zaman izliyor.
Ve box eldiveni var.
Bak burada diyor ki Bob sizi her zaman bizi izliyor bu. Her saniye.
Şimdi jumpscare gelecek değil mi? Böyle ben şöyle yukarıdan bakacağım. Burası karanlık. Burada bir şeyler kırılmış.
Evet ben şu parkur oyununa gelince korkuyorum.
Bak o Bob, orada Bob mu vardı?
Evet o Bob'du.
Yoksa siyah adam mı vardı? Kim vardı lan o? Bob vardı arkadaşlar. Çünkü Bob'un yüzü var arkadaşlar. Gözleri kanlı ve ağzı kanlı. Yüzü olduğu için o Bob. Eğer yüzsüz birisi olsaydı başka biri olabilirdi.
Orada arkadaşlar oyun böyle olunca oyunda herkes görünmez oluyor. Hiç kimse birbirini yani bir şey yapamıyor.
Evet.
Mesela Ayhan oyunda üç mesela oyunda üç kişi var. Ayhan, ben, Abbas. Mesela Ayhan gitti. O işte şey Bob'u Bob'un şeyini kabul etti. Abbas'la ben görünmez oluyoruz. Ama Ayhan da görünmez oluyor. Ayhan sadece kendini görüyor. Ben sadece kendimi görüyorum. E, Abbas sadece kendini görüyor. Yani oyunda tek başınıza değilsiniz.
Ya o ya. Aa!
Ee, reset mi çektin?
Bak bazı küçük gizemler de var. Mesela şimdi ben böyle bir oyunu ben böyle
Bu arada en korkuncu Bob'du ya. En korkuncu Bob'tu bence.
O bence de bence de yirmi dakikadır çekiyor. Abi bir dakika obiyi yapsak bir kabul etmeyeceğim.
Reddet reddet.
Hayır kabul etmeyeceğim. Boşuna uğraşmasın.
Vallahi arkadaşlar şimdi de reddederek gidiyoruz. Red, şu an reddettik.
Krokodilo dilo dilo şimpanzini bananini wa.
Evet arkadaşlar eğer reddedersek bu oluyor.
Ne?
Evet arkadaşlar reddetsek sen bu oluyor.
Of, bir, bir kere isteğini kabul etmedin niye hemen bana attı ya bana. Allah bu hesap Bombardilo hesabı ya.
Neden? Aa, Brookhaven'da var. Aa.
Bak.
Allah'ım yoruldum lan ben.
Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar bu arada kedi alalım mı?
Goodbye. Kedi mi?
Evet. <laughs> Öylesine söyledim.
İyi var zaten.
Yok o bizim kedi değil yani.
Evet.
Kendime bir kedi alayım mı lan ben?
Param varsa. Besleyelim.
Alacağım ama.
Bir tane oyun var. Bak. İşte şu bak yuvarlak hopluyor. En zor yuvarlak hoplardan biri.
Arkadaşlar hadi video bitti. Bay bay. Şaka yaptık. Birazdan bitecek video, az kaldı.
Evet. Bak nasıl olacak biliyor musun? Hmm, bu kadar korkunç mu olabiliyor ya?
Evet ya.
Aa.
Bu arada arkadaşlar o oyuna girince karakter niye böyle ağzı açıldı?
Bunu nasıl yapıyorlar ya?
Ee, kafası böyle titredi.
Bak ben bunu yapabiliyorum.
Hayhan. Aa, Beşiktaş rengi. Siyah beyaz.
Neden? Neden?
Hayır, level bir olmuşum.
Ne?
Level bir olmuşum.
Wow.
Ulan silahla vurmayayım lan sizi.
Hmm. Silahı nereden satın aldın?
Benim silahım vardır kardeş.
<laughs> Bana tutuyor. Ya da kendine mi tutuyorsun lan silahı? Bak şapalak vuracağım sana.
Ananı.
Roblox'ta burada elimiz böyle ya da şöyle.
Ha.
İnsan eli var böyle ama Roblox'ta böyle eller de var. O Roblox aynı Minecraft gibi küp böyle. Ama Minecraft daha küp.
O yaptım.
Ne? Abo, abo. Bu arada Ayhan, sen hiç Minecraft videosu çektin mi?
Minecraft mı? Yok, hiç çekmedim.
Hmm, arkadaşlar bir tane de Minecraft videosu çekelim ya.
Hı.
Değil mi Ayhan? Bir tane de Minecraft videosu çekelim.
Çekeriz çek.
Adamlar hiç...
Ha doğru ya, çekebiliriz.
Çünkü arkadaşlar hiç yani Minecraft videosu görmedi bizde.
Ama bilmiyorum yani buluşabilir miyiz diye. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. De bye bye. Goodbye.
Ayhan!